Evet, hayatımıza yeni trafik cezaları geliyor. Bundan sonra araç kullananlar, motor kullananlar, at arabası kullananlar, kırmızı ışıkta geçenler, e, ehliyetsiz araç kullananlar, alkol kullananlar müthiş cezalarla, para cezalarıyla, yaptırımlarla karşı karşıya gelecek. Yeni trafik ceza <laughs> listesi var elimde. Yani plaka ve sahtecilik cezalarına bakalım ilk önce. Sahte tarif edilmiş plaka yüz kırk bin T L, araç otuz gün trafikten men edilecek. Tekrarında iki yüz seksen bin lira e, ceza, araç altmış gün trafikten men. Plakasız araç kullanımı kırk altı bin lira ceza, artı ehliyet otuz gün alınacak, artı araç otuz gün trafikten men edilecek. Tekrarında ise yüz kırk bin lira para cezası, ehliyet altmış gün alınacak, artı altmış günde araç men edilmiş olacak. Saldırgan ve tehlikeli yürüyüşle ilgili hangi cezalar gündeme geliyor? Drift atmanın cezası yüz kırk bin lira. Yeni trafik cezaları var ya, işte bak listeyi açıklıyorum. Burada hangisi size uygun bir takip edin bakalım. Ee, saldırı maksatlı araçtan inme veya ısrarlı takip yüz seksen bin lira. Hani böyle arabada gidiyorsunuz ya, arabada birisine kızdınız, bağırdınız, indiniz değil mi? Evet, indiniz. Bir de adamı takip edip rahatsız ediyorsunuz. yüz seksen bin lira para cezası var. Dur ihtarına uymamak iki yüz bin lira artı ehliyet ve araç altmış gün men edilecek. Geçiş hakkı vermemek kırk altı bin, yani geçiş üstünlüğü olan araçlara geçiş hakkı vermediğiniz için kırk altı bin lira artı ehliyet otuz gün alınacak. Araç da otuz gün trafikten men edilecek. Kaza ve olay yeri cezalarına gelince, ölümlü yaralanmalı kazada izinsiz olay yerini terk bir ile üç yıl hapis. Mesela bir kaza yaptınız, orayı terk ettiniz, gittiniz değil mi? bir yılla üç yıl arası hapis cezası alacaksınız. Cep telefonu kullanım konusuna gelelim. Hani elimizde cep telefonu devamlı böyle konuşarak gidip geliyorlar ya. Orada birinci ihlalde beş bin, ikinci ihlalde on bin lira trafikte telefon kullanmanın cezası. Üçüncü ihlale gelince, üçüncü ihlalde telefon kullanmada her seferinde yirmi bin lira artı her seferinde otuz gün ehliyete el koyma gündeme gelecek. Ehliyetsiz ve belgesiz araç kullanma konusuna gelince, hiç ehliyeti yoksa kırk bin lira. Hiç ehliyeti yok kırk bin. Geçici olarak alınmışsa ehliyet iki yüz bin lira cezası var. İptal edilmişse, iptal edilmişse, araç kullanmışsa iki yüz bin lira. Bu kişilere araç veren, sizin aracınızı aldı gitti mesela değil mi? Araç kullanacak kişinin ehliyeti yok, bir şeysi yok. kırk bin lira da size ceza. Yani burada oldukça fazla. Alkol ve uyuşturucuya gelelim. Uyuşturucu etkisindeki araç kullanmak yüz elli bin lira artı ehliyet iptali, beş yıl sonra şartlı yeniden alma.
Bakınız, uyuşturucu etkisindeki araç kullanımı yüz elli bin lira artı ehliyet iptali beş yıl sonra, beş yıl sonra şartlı yeniden alma. Yeni alacaksın ama şartlı alacaksın bu defa. sıfır elli promil üzeri ilk ihlal yirmi beş bin lira para cezası var. İkinci ihlalde elli bin var. üç veya daha fazlasında da yüz elli bin lira ceza var. Alkol, uyuşturucu testine itiraz, ölçüm yaptırmama. Yani alkol testi yapılacak, yaptırmıyorsunuz, itiraz ediyorsunuz. yüz elli bin lira artı beş yıl ehliyet alınacak. Yani ben yaptırmıyorum dediniz değil mi? Alkol muayenesinde üflemediniz veya bir kan testi yaptırmadınız. yüz elli bin lira para cezası artı beş yıl ehliyetiniz gidiyor. Kırmızı ışık ihlallerine de bir göz atalım. Bunu yakalamışken para cezalarını, çünkü e, oldukça fazla ceza alan vatandaşlar var. Birinci ihlal beş bin kırmızı ışıkta, ikinci on bin, üçüncü ihlal on beş bin lira artı ehliyet otuz gün. Dördüncü ihlal yirmi bin lira para cezası artı ehliyet altmış gün alınacak. Beşinci ihlalde otuz bin lira ceza, ehliyet doksan gün alınacak. Altıncı ihlalde seksen bin lira ceza artı ehliyet iptal artı psikoteknik rapor, sürücü kursu zorunluluğu da gündeme gelecek. Şimdi bir de abartıyorlar ya, bakıyorsun motosikletlerden varın varın yapıyorlar. Ee, otomobilleri modifiye edip bağıttırıyorlar. Esas bu ses kirliliğiyle ilgili de ciddi bir ceza gelmesi lazımdı. Abartılı, gürültülü egzoz cezası on altı bin, araçta otuz gün trafikten men. Manipüle takograf taksimetre artırılmış ceza, taksimetresiz taksi yüz seksen beş bin lira ceza. Dirençsiz arka tampon on altı bin lira artı araç trafikten men. Yani arkada tampon var. O tampon sembolik bir şekilde, yani hiç direnç ve sübvansiye etmiyor kazaları. Onun da cezası var. Radar ve uyarı cezalarına gelecek olursak. Radar tespit cihazı imal, ithal, yani radar tespit cihazı kullanıyorsanız nerede radar var onu tespit etmek için üç yüz yetmiş bin lira cezası var. Araçta bulundurma, kullanma yüz seksen beş bin lira, cihaza da el konuyor. Yani radar tespit cihazları kullanamazsınız yani. Burada trafik cezaları ile ilgili yeni trafik ceza listesinde sizlere aktarmış olduk.